Birlikte tekrardan ee, bu oyun geldi ve yanımızda Ahmet var. Ahmet'in hesabı sil Ahmet'in öbür hesabı gitti arkadaşlar. Hiçbir oyuna girmiyordu. Hesabını kurtaramadık. Allah rahmet eylesin. Yeni hesap açtı. İsmini de durun size hemen göstereyim yakınca. Ahmet bir yerinde dur. İşte arkadaşlar bu. İstek atıyorsanız atın ama kabul etmeyebilir. Dün dün dün.
Oğlum ederim. Arkadaş lazım. on üç tane arkadaş lazım.
Tamam neyse arkadaşlar, hadi o edermiş öyle diyorlar. Hadi arkadaşlar direkt uzatmadan geçelim. Arkadaşlar videolarımıza katılmak istiyorsan bu Discord sunucusuna gelin.
Burada
Sizi videolarımıza alacağız.
bir de burada
Ahmet arkadaşlar sunucuda moderatör video attığı zaman şey yapıyor. Arkadaşlar diğer ekip gelmedi. Ee, hasta varmış. Diğer ekip gelmedi maalesef. Yarın gelecekmiş. Yarın da video.
gitmek istiyorum.
Arkadaşlar size iyi bir haberim var. Yarın da video var. Yarın güzel bir video çekeceğiz. <laughs> Zıplayıver çekirdeği.
Dostlarıyla çekirge bıdı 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 çekirge.
<laughs> Nasıl koydum arkadaşlar? Ahmet, Ahmet kanala bir abone getirsene.
Diğer iki biri.
Ahmet kanala bir abone getirsene, altmış abone olak bari.
Getiririz getiririz.
Neyse videodan sonra getirirsin. Neyse arkadaşlar Ahmet'i iki sıfır yeniyorum.
Olmadı.
Bıçak fırlatacağım biraz. Biraz bıçakçı emmi olacağız.
Bunu çekeceğim. Ben de doğru
Arkadaşlar şöyle silah. Şöyle şey yapacağız. Arkadaşlar ee, gerçek takma adını gösterdim ben size. Öbür ta gerçek takma gerçek ismini o size yorumlara yazsın.
Bitirmem sadık.
Sabitlerim belki. Ha bakın arkadaşlar Ahmet çok karizmatik öldürdük. Yani güzel bir karizma içinde öldü.
Oo, yavaş mı?
<laughs> Arkadaşlar
Uzakçı emmi.
zıplayıver çekirdeği. Arkadaşlar dört sıfır bir iki bir kere daha kazanır alırsam kazanıyorum.
Biliyoruz. Bilgi vermene gerek yok.
Gördüğünüz gibi beş sıfır koyduk. Neyse arkadaşlar gelin. Gelin.
Oğlum ben oyunda pro değilim.
Aga alışırsın. Ben de pro değildim ilk başta. Prototip geliyor. Hadi senin için hava seçecek. Havada hava neredeyse deneme aşaması gibi. Çok kolay.
Bana zor çıkarsa ben de
Şöyle. Havadan bıçak atıyorum arkada.
direkt bıçak fırlat.
<laughs> Zıpla. Öldürdük. Bu benim en kötü olduğum alan bu arada. Hiç iyi değilim.
Oo, bayağı bir kötü. Ben de söylüyorum. Max pusu kurma.
<laughs>
Efendim. Olur mu?
Eyvah! Ananı. En kötü olduğum alanı seçtim. Ahmet ağlamasın diye. Yandan mı geleceğim lan? Ne yapacağım? Uy. Ben tünelden geliyorum. Hadi adillik yapayım. Söylüyorum lan. Bak. Burada savaşacağım lan. Acımadan vurdum.
Neyse.
Ahmet ağlıyor arkadaşlar. Nereden geliyor lan? Turşu.
Yok tırşık.
<laughs> Tövbe tövbe. Nereden geliyor lan? Aa!
Dedenin evinde. Dedenin evinde.
<laughs> Küfür etme, video telif yer bak. Ahmet, arkadaşlar Ahmet yan yaşlı ne gibi konuşuyor. Harbi.
Adam benim yakın, yakında diyeceğiyle.
Ahmet'e her yerden koyuyoruz.
Oğlum sence onu biliyor muyum? Onu biliyor muyum sence?
Gel. Bak ama havada pro değildim mesela bak. Ama beni vurdun işte. Bir kere öbür el bir kere bile vuramamıştın. Bak sırtı seç, sırtı sırt.
Şimdi
İstediğini seç.
Siz yok kemikli vardı. Siz yok kemikli vardı. Dedi mi kurdum şirketi? Lan onlar yokken daha ben mi vardım?
Tamam bir sus sen daha.
Sürekli kör etmeye çalışan Eren. Eren.
Arkadaşlar videoda yüz elli sekiz Robux çekilişi var, bunu söylemek isterim.
yüz elli sekiz.
Adam atlar atlamaz öldü.
Var.
Aa! Benim en pro olduğum harita burası aslında. Artık neyi seçtiğimi söylemeyeceğim çünkü.
Senin daha bu
Aa! Ay anasını. Aa! Allah! Ay! <laughs> Zıplarken vurdum. Oğlum bıçak fırlatsana. He.
bir tek fırlatmayı beceremiyorum. Daha bunu fırlatacak.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.